Bir çocuğu düşün, yürümeyi öğrenmeye çalışıyor, adım atıyor, düşüyor, tekrar kalkıyor, yine düşüyor ama hiçbir zaman vazgeçmiyor. Çünkü bilir ki her düşüş aslında yürümenin yolunu açar. İşte hayat da böyledir. Düşmek kaçınılmazdır. Önemli olan kalkabilmektir. İnsan her gününde imtihanlarla karşılaşır. Bazen günaha düşer, bazen hata yapar, bazen de tökezler. Ama asıl mesele düştüğünde yerde kalmamak, kalkıp yeniden yola devam etmektir. Kur'an'da Rabbimiz buyurur: Ey kendi nefisleri aleyhine haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. O çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Zümer Suresi ayet 53. Bu ayet düşen insana yeniden kalkma gücünü verir. Çünkü Allah tövbe eden kulunu affeder. Peygamberimizin hayatında da defalarca gördüğümüz bir hakikat vardır. İnsan hata yapar ama Allah'ın rahmeti hata yapanı da kapsar. Bir gün sahabelerden biri büyük bir günah işlediğini itiraf ederek Peygamberimizin yanına geldi. O adam utanç içinde ben helak oldum dedi. Peygamberimiz ise onu azarlamadı. Başını kaldırdı ve şöyle dedi: Ümmetimin günahı dağlar kadar olsa Allah'ın rahmeti daha büyüktür. Ey dinleyen, düşmek insanın kaderidir ama kalkmak insanın iradesidir. Bir müminin en büyük gücü her düşüşten sonra yeniden ayağa kalkabilmesidir. Tarih boyunca nice örnekler vardır. Bir sahabe savaşta yere düştü, yaralandı ama tekrar kalkıp savaşmaya devam etti. Çünkü düşmek yenilgi değildi, kalkmamak yenilgiydi. Bir genç günaha düştü ama gözyaşlarıyla tövbe etti. Allah da onun tövbesini kabul etti. Çünkü Allah için kalkmak bütün düşüşleri siler. Peygamberimiz buyurur, her insan hata yapar. Hata yapanların en hayırlısı tövbe edenlerdir. Tirmizi Kıyame 49. Ey dinleyen! Belki sen de hayatında defalarca düştün. Belki günaha, belki umutsuzluğa, belki başarısızlığa. Ama asıl mesele bu değil. Asıl mesele yeniden kalkabilmek. Unutma, Allah tökezleyen kullarını bırakmaz. Yeter ki sen ona dön, yeter ki sen tövbe et, yeter ki sen yeniden başla. Sözler İlhamlı kanalında sana soruyoruz. Sen düşüşlerinde yerde mi kalacaksın, yoksa kalkıp yeniden mi başlayacaksın? Yorumlara yaz, ben yeniden başlıyorum. Çünkü asıl güç her düşüşten sonra kalkabilmektir.